Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve Rahman ismi İslam sohbeti olması. Ben Ebu Bekir Battal Hoca'nın halifesi Şeyh Haydar Bulut Efendi İslam sohbeti olması İslam. Şeyh Hazretleri yani. Hareketlerinize dikkat edin. Dediğimi yapın, rahatlaşın, yoksa kötü olur. Dediğimi yapmazsanız o kişi de ölür, dayağımı da yer. İslam sohbet ve cemaatimiz İslam. Ben tasavvuf içindeyim yıllardır. Yıllardır tasavvufun içindeyim. Yıllardır tasavvufun, yıllardır tasavvuf, yıllardır tasavvuf, yıllardır tasavvufun içindeyim. 7-9 yaşında namaza başladım. Sabah namazı kılıp öğlen, ikindi, akşam yatsıyı kılardım. Sarı sarı sarımı sallardım, sohbeti gibi sırattım eğlenmek için. Ve şimdi işte sohbet yapıyorum. Efendim, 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 Şeyhül Genç Haydar Bulut Efendi. Ben menzil cemaat, buradan Galatasaray Abdülbaki Hazretleri'nin ellerini öpüyorum. Şeyh Bedullah, Şeyh Muhammed Rabbani'nin. Tubbel Ahmet Hoca'nın, Seyis'teki Seyfet'te Sehbat'lı Seyfet Kadir'in Battal Hoca'nın ellerini öpüyorum, ellerinde ayağına kapan hürmet etmiyorum. Babacığım, babam da benim. Babam kadar sevdiğim şeyhim benim, Gavsım benim, Mevlana benim, Müceddim benim. Şeyhimdir benim, babamdır benim, Gavsımdır benim. Ve efendim, efendim, Müceddit Mahmud Efendi ellerini öpüyorum. Cübbeli Ahmet Hoca selam çağırmışlar. Dikkat edin, dikkat edin. Benim dediğimi yapın, yoksa kötü olur. İslami sohbete başlayacak. Şimdi efendim İslami sohbet, İslam'ı hayatı yaşamak lazımdır. İslam'ı hayatı yaşamak lazım. Davamız İslam olması lazım. Ramazan ayı gelmişti. Şenli duvaklı Ramazan ayı geldi. Bak, şenli duvaklı Ramazan ayı geldi. Şenli duvaklı Ramazan ayı geldi. Bu Ramazan ayında İslam'ı yaşamak lazım. Şenli duvaklı Ramazan ayı geldi. İslam'ı yaşamak lazımdır. Şeriat-ı Muhammed'i yaşamak lazımdır. Ehl-i sünnet ve cemaati yaşamak lazım. Kur'an sünnete uymak lazımdır. Şeriat uymak lazım. Kur'an sünnete uymak lazımdır. 1400 sene önce İslamiyet gelmişti.
Yani İslamiyet'i yaşamak lazım. Sen diyemezsin ki ben İslamiyet'e uymuyorum. Ben Muhammed'in getirdiği dine uyamıyorum. Ben de kafama göre bir dizayn ettiğim bir İslam dizayn var, ona uyarım. İslamiyet'i kabul etmiyorum. Ha ben namaz o zaman ise sapık olursun, mezhepsiz olursun, Müslüman sanırsın, dinden dönersin. Öyle olur. Bu hakikat nedir? Ehl-i sünneti ve cemaattır. Ehl-i sünneti ve cemaattır. Dört mezhep. Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli. Hakikattır. Dört mezheptir. Ehl-i sünneti ve cemaat, başka bir şey yoktur. Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli. Allah da Şiiliği de kabul etme, Vahhabiliği de kabul etme. Bu arada temiz. Vesselam.